Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte ShieldCraft sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından ShieldCraft'ın bütün bilgilerine ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel ilerliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Zaten okullarda açılacak. Bir abone olun. Günlük ödülümüz var arkadaşlar. Bu günlük ödülü ben aldım. Burada şans kasası anahtarımız var. Sunucu Emek Skyblock bir sunucu. Burada menüye erişmek için sağa tıkla diyor. Hemen menüye bir sağa tıklayalım. Şöyle nasıl tıklıyorduk ya? Tıklayamadım ya. Slash sosyal diyor bu arada. Buradan yani girmenize gerek yok. Ben zaten açıklama kısmına koyacağım için sorun olmaz. Şöyle bir dur şura. Tak. Tak. Ha. Görevler. Görev 1 32 adet buğday kır. Bu görev toplam 32 adet buğday kırmanız gerekmekte. Görev ödülü 150 karat 2 adet demir blok verecekmiş bize. Burada da ada ışınlanma bölgeleri mevcut. Bölgeler var arkadaşlar burada. Burada kader taşı var. Kader taşında arkadaşlar 500 canı var. Ve bunda özellikler var. Sizi havaya zıplatıyor falan işte falan. Mesela kader taşının özelliklerine de bakalım. Kader taşını yok etmek için onu kırmalısınız diyor. Güzel. Şöyle bir slash warp yazalım. Balıkçıya gidelim. Ve burada arkadaşlar şey var. Mesela yani size seçenek veriyor. Soru soruyor. Mesela şimdi göreceksiniz. Evet, sana nasıl yardımcı olabilirim? Burada mesela diyor ki sen kimsin işte falan. Bunları böyle görebiliyorsunuz. Kendi haline takılan ve arkada duran kulübede yaşayan bir balıkçıyım diyor. Böyle konuşmalar yapabiliyorsunuz. Bekçi falan var. Bu da iyi. Zindan var arkadaşlar. Zindana da gidelim bakalım. Sunucuya gelmeyi unutmayın yine. Böyle sunucuları seviyorsanız açıklama kısmından ShieldCraft'ın bilgilerini bulabilirsiniz. Niye giremiyorum? Evet, girelim şimdi. Evet. Bu da zindan. Zindana hoş geldin. Burası çok güçlü bosslar ile savaşman için yapıldı. Bossların özel yetenekleri vardır ve bosslar çok güçlüdür. Dikkatli olmalısın. Burada bosslar var. Girelim mi? Girelim bakalım. Evet, bosslar burada. Seviye 1 boss. Yani seviye 1 zindanmış bu arkadaşlar mesela. Slash warp yazalım. Dükkanlar. Dükkanlarda bekçi var arkadaşlar bu arada. Evet. Burada bir bekçimiz var. Görüyorsunuz. Şöyle sana nasıl yardımcı olabilirim diyor. Dükkanın yerini söyler misin? Bir numaralı dükkanda enerji içeceği satılır. Nerede o bir numaralı dükkan? Enerji burası. Diğerleri kapalı dükkanlar, yeni eklenecek. Blackberry, Monster ve Red Bull mevcut burada arkadaşlar. Başka şu an dur gidemiyorum. Burada kapalı dükkanlar var. Yani burada daha eklenecek daha bir sürü şeyler mevcut. Burada şu anlık enerji mevcut yani görüyorsunuz. Böyle ne veriyormuş? Kelcoin'le bunu alabiliyorsunuz. Ve size bunlar ne veriyor? Enerjin varken bile içebilirsin ama enerjini doldurmaz diyor mesela. Çok güzel bir özellik. Slash warp yazalım yine biz. Edit'e gidelim.
Evet, şurada editteyiz. Join bekçisi. Join hakkında her şeyi sana söyleyebilirim. Hadi gel demiş. Hadi geldik bakalım. 75 yosuna taşıdığında warp takas girelim bakalım. Ha, buraya direkt buraya mı şimdi? Yok, başka yere. O zaman ilk başta bir editi inceleyelim. Sonra buraya gidelim. Yosun mesleği falan var. Seviye 3 iş zorluğu zor. Yatıracak karat. Ha, karat mı geçiyor? Evet. Karat dediğimiz buymuş arkadaşlar. Yani para diye geçmiyor. Burada karat diye geçiyor. Güzel. Bu kolaymış mesela. Ne diyor? Kırmızı gelen yosun bloğu sayısı 150 adet. Bunda 250, bunda 350. Güzel. Evet, burada da yosunları kırıyorsunuz. Burada edit kasası var. Görüyorsunuz. Başka? Burada başka bir şey yok. Şimdi join bekçisine gidiyoruz ve buradan bizi nereye götürecek? Takasla mı götürecek? Evet. Köylü takasa götürüyor buradan bizi. Neymiş bu? Tarımcı Süleyman diye biri varmış burada. Evet, buradan bize kelcoin veriyor. Bu kelcoinlerle de mesela tarımla ilgileniyorsunuz. Tarım şeyi için size bunlarla ilgileniyor. Mesela tarım yerine işte yok neyle ilgileniyorsunuz? İşte mücevherle falan bunlarla ilgileniyorsunuz. Size bunları veriyor ve size bunlarla gidiyorsunuz, şey alıyorsunuz. İşte yok enerjiciyi falan. Yani onlar güzel. Bu sistemler güzel oldu. Bu neymiş? 1 milyoncu. Fener veriyor mesela, güzel. Fenerle de ne yaparsınız? Hızınızı falan geliştirirsiniz. Adanıza koyarsınız. Mükemmel. Evet, mesela çok zombi öldürmeyi seviyorsanız burada kel coin veriyor size. Zırhçı Halil var burada mesela. Geliştirici parçacık verirseniz ve koruma 4 verirseniz de koruma 5'e çeviriyor. Güzel. Başka bu neymiş? Aletçi Huriye. Evet. Bunları veriyor. Keskinlik 5'liği güzel. Bunları siz bakarsınız sunucuya gelerek, açıklama kısmında zaten linkleri mevcut. Nedir kasası? Karanlık kasası ve bunlar da kelime parçacık güzel. Bunların hepsi zaten spamda mevcut arkadaşlar. Yani spamdan da kendiniz warp yazmadan, warp'ı bilmiyorsanız, yani yeniyseniz bunları zaten warp'tan normal giderek bulabilirsiniz. 1500 karata da tamir edebiliyorsunuz buradan Arnold'dan. Burada da kasalarımız mevcut. Görüyorsunuz. Burada buraya da gideceğiz. İlk başta bir şans kasamızı açalım. Evet, açılıyor çok güzel bir şekilde. Evet. Huş fidanı çıktı. Ya huş fidanı ne var bunun içinde? Ne vardı? Ya şöyle bir kütük çıksaydı bari. Gökyüzü kasasımız mevcut. Burada karanlık kasası, nether kasası, prizmarin kasası, oy bileti takasçısı. Oy parçacık bileti. Ha, oy veriyorsunuz arkadaşlar. Slash vote yazıyorsunuz. Size bir votede oy parçacık bileti veriyor. Yani iki tane vote basarsanız size bir oy kasası alabiliyorsunuz. Burada oy kasasımız var zaten. Oy kasası daha iyi bu arada. End kasası var, şans kasası var, gökyüzü kasası var. Bunlar bu kadar. Burada balıkçıya gittik. Sıra şuraya gidelim.
Neymiş bu? Hal. Hal bölgesine hoş geldin. Burak PvP'deyiz. Burada köyleri belirli eşyaları satabilirsin. Her gün fiyatlar ve haftada bir özel eşyalar açılır. Açılan özeller çiftliğin içinde neydi? Konuşmayı unuttum. Köylüdedir. Nasıl yardımcı olurum? Sen kimsin? Hal hakkında bilgi verir misin? Hal hakkında bilgi versin bakalım bize. Tabii ki. Hal menüsü pazartesi. Buğday fiyatı 1 karat. Ha, bunların artışı da var. Güzel. Mesela arkadaşlar pazar en yüksek oranda. Hepsi. Mesela şu an bugün ne? Bugün cumartesi. Bugün 0.9 karatta. Yani şu an en düşük. Yani şu an mesela buğday satacaksanız cumartesi satmayacaksınız arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Borsamız güzel. 0.9 karatta satmayacağınız. Gideceğiniz bir gün bekleyip buğdayı 1.7 karattan satacaksınız. Yani güzel sistem. Bu her gün hiç patatesin yok. Hiç avucun yok falan. Aynen bunları buradan satıyorsun, özel alıcı. Bu alıcı her hafta özel bir eşya tanımlanan özel eşyayı 1,5 kat kadar fiyatıyla satın alırsın. Ha mesela neymiş? Bal kabağı şu an 3.6 karat. Mesela burada şu an 3.6 karata bal kabağı alamazsın. Güzel. Sistem güzelmiş ve sistemi beğendim. Yani buradan mesela deli gibi para kazanabilirsiniz. Sıralama. Ada sıralaması falan bayağı oynayanlar var. Ve bunlar arkadaşlar dediğim gibi ödülle veriliyor. Ada sıralaması 400 site kredisi. Yani 400 site kredisi de 400 TL oluyor. Para sıralaması da 300 site kredisi. Bu da 300 TL oluyor. Yani şeyden veriyorlar ama siteden veriyorlar arkadaşlar. Burada da oduncumuz mevcut. Bayağı bir sistem var yani. Odunculuk. Odunculuk baltası satın al 500 karat. Bizde karat çok yok. Odun kasası var burada da. Yani kasalar bitmiyor. Her yeri mesela edit sistemi var. Edit kasasını oraya koymuşlar. Güzel yapmışlar. Burada odunculuk var. Buradan odunları öyle kazıyorsunuz. Maden sistemi var. Madene gidelim bir bakalım. Evet, maden event. Burası maden eventiymiş. Slash takvim yazıyorsunuz. Maden eventine bakabiliyorsunuz. Her gün saat 29'da yapılırmış. 19'da da yapılmış. Yani her gün iki kere etkinlik oluyor. Güzel. Slash warp yazalım yine biz. Tamirciye gittik. Tamirciye gittik. Başka teslimat. Yatırım. Yatırıma gidelim. Yatırım neresi oluyor? Vakit nakittir. Evet, güzel bir sistem. Bunu zaten önceki sunucularda vardı. Burada duruyorsunuz arkadaşlar. Size mesela vakit nakittir yazalım. Vakit nakittir. Evet. Mesela 30 dakikalık yatırım yaparsanız size ödül olarak bunu veriyor. Güzel. Mesela işte bir yemek yemeye gittiniz. Hani işte arkadaşınızla oynuyorsunuz. Burada duracağınıza, adanıza duracağınıza burada duruyorsunuz. İşte kanka ben adamda duracağım, yemek yiyeceğim falan, bir yere gitmem lazım. Burada durduruyorsunuz. Bir bakıyorsunuz sonra 1500 karatınız olmuş. Yok işte size demir falan vermiş. Anladınız mı? Bunlar güzel şeyler. Yani boş yere beklemenizi anlamıyor. Orada millet kasılırken siz orada da para kasmış olursunuz. Yani AFK iken bile size para geliyor. Güzel. Ada panelimiz var burada arkadaşlar. Slash is yazalım. Adamızı oluşturun. Evet.
Böyle şey veriyor. Bu arada unuttum herhalde ya. Bir şey yapalım mı? Onu da bir yapmayı deneyeceğim. Sunucu bayağı güzel. Açıklama kısmında zaten ShieldCraft'ın bütün bilgileri mevcut. Nasıldı la? Dur. Şuradan mı geliyordu? Dur şöyle. Dur. Şöyle koyuyorduk. Dur şöyle. Koyduk. Yok. Dur. Tam tersi mi oluyor? Tam tersi oluyor herhalde. Evet. Böyle tak diye oluyor, güzel. Orada kitlerimiz de var. Oyuncu kitimiz var böyle. Kazmayı deneyelim bakalım, yaptık mı? Evet, yaptık. Love böyle oluyor. Kit, YouTuber kiti var mı bu arada, bize özel bir kit yok. Yapacak bir şey yok. Spawn'a gidelim biz. Şöyle setlerimize giyelim. Güzel bir set. Bayağı iyi oldu. Burada menü var. Market falan. Pazar var. %4 vergi var. %4 vergi sistemi varmış. Vergi de buradan alınıyor. Güzel. Madenler falan var. Şu an hiç kimse koymamış. Market var arkadaşlar. Burada her türlü, her kategorinin bir marketi var. Takvime baktık. Skyblock bilgi var. Ona da bakmıştık. Menü, açık arttırma, ada sıralamaları, takvim, rütbe. Rütbelere bakalım. Rütbe şu an çalışmıyor. Evet, bloklar bunlara göre şey yapıyor. Yani mesela bu kadar bir tane blok koyarsınız. Mesela fener koydunuz, 10 level veriyor size. Mesela şu an ben eksi 0.09'um. Başka arkadaşlar tanıtabileceğim başka bir şey yok. DJ Akman var burada. Uçarken veya havada bir şey geçemez. Buyur baba, ne istiyorsun? Başka bir şarkı var mı? Şu anki bitsin, ondan sonra hallederiz baba yazmış. Ya güzel bu. Bunlar arkadaşlar yani güzel oluyor. Sunucuyu sevdiyseniz açıklama kısmından ShieldCraft'ın bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Discord sunucusunun sitesine. Yok işte VIP alırsanız mesela VIP'yi de gösterelim. VIP'yi onu göstermedim. Mesela 75 kredi gayet uygun. 500 kredi mesela hani çok, biraz çok ama hani oyunu deli gibi oynayacaksanız, her gün gireceksiniz yani gayet iyi yani. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Zaten bu videoda biraz daha etkinlik falan videoları gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. ShieldCraft açıklama kısmında bütün bilgileri mevcut. Kanalımıza da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.